Diğer bir şelaleye gidiyoruz ya. Diğer bir şey. Görüşürüz.
Alacak mı? Alayım buradan.
Örterken kendi kalbimi <laughs> ağladım hep. Harbiden güzel. Harbiden güzel yani. on üzerinden dokuz veriyorum, bir puan da kırıyorum. Çok önemli açıklamalar yapmam lazım. Arkadaşlar selam. Merhaba. Hafif kesitler koyuyorum arkadaşlar. Bir etkinlik oldu. Şelaleye gittik falan. Onları koyuyorum şimdi. İzleye durun. Gece dağda <laughs> duman sardı başımı. Sevdim beni ağlama. Ama arkadaşlar ben bu şelalenin suyunun tadına bakmak istiyorum ve bakıyorum. Ben bu suya on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü her zaman en iyisinin en iyisi vardır. O yüzden on üzerinden dokuz. Güzel ama şelalenin yanında böyle bir video. Dümenden.
Dümenden şelale videosu.
Dümenden şelale videosu. Güzel video, sevdim yani ben, şelale çok güzel. Çok iyi ki gelmiş. <laughs> Çok güzel. İyi ki gelmişiz bak, on numara. Çeksene bir arkadaşlarla beraber.
Evet, bugünkü konumuz ne Cihan?
Şelale konumuz. E, izlemeye gelmişiz yani. Bir muhabbet, sohbet. Güzel, ben sevdim yani. Gayet iyi.
Gel birader. Serdar Kılıç. T R T bir belgesel.
Oo! Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Bu arada takip etmeyi unutmayın ha. Bak risk alıyoruz. Bak seyircilere bak bak. Hayranlıkla izliyorlar, hayranlıkla. Ey yavrum ey be.
Burada bir Karadeniz müziği patlatman yok mu?
Gezdik, eğlendik falan fistan. Şimdi akşam oldu arkadaşlar bugünün üstüne. Kadıköy'e geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Boş gezeceğiz, boş. Arkadaşlar Kadıköy'deyiz. Pizza To Go'ya geldik ama Pizza To Go'ya gireceğiz mi acaba? Kalabalıklığına göre değişir.
Sıra var ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun ya sabahtan beri cüce?
Ya abi bu kadarı da fazla yani şimdi.
Makara yapıyoruz be kardeşim. Hayatımız makara be.
Hadi gidelim yukarıya doğru. Burası çok yoğun arkadaşlar. Pizza To Go yine patlamış ya. Bura bir gün patlamasa şaşırırım zaten. Kanka bilmiyorum ne yiyeceğimizi ya. Arkadaşlar oturduğumuz yerde açacağım. Tolu ne haber ya? Oğlum bu adam aç ya. Herkesi tanımak zorunda mıyız birader? Ne yapıyorsun?
Beni mi çekiyor?
Evet. Görebiliyor musun kendini? Videoya denk geldin kanka.
İyi kanka. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çalışıyorum.
Ne yiyeceğiz ya? Ne yiyeceğiz ya? Her yer çok kalabalık. Arkadaşlar şimdi bir yere oturacağız. Orada açacağım kamerayı ben. Gözleme. Bir yere oturacağım, orada kamerayı açacağım arkadaşlar. Görüşürüz, öpüyorum size.
Nerede o ya?
Be. İyi akşamlar. Herkesi tanıyoruz ama niye? Arkadaşlar biz pilavcıya geldik. Moda pilavcısı. Porsiyon otuz iki lira, ayran on lira.
Ayı gibi yedim, ayı gibi.
Oğlum sen böyle bir adamsın. Bir şey para harcandığı zaman işte evde pilav vardı. Niye buraya geldik?
Ha güneşe mi dokunmuş?
Duydun mu kanka?
Cabbar mısın?
Ya birader benim üstüme gelmedi.
Ha, sinirlendin mi?
Bir de bak özellikle beni çekiyor. Orada videolar bu kadar yakın almaz beni. Tamam mı? Möt olduğuna bak cibime girecek. Zoom da at kanka bana.
Kürdan alacağım ya. Çok kürdan lazım şu an.
Şuradan koy.
Nerede? Burada. Çok iyi. Al kürdan. Ya oğlum bak öyle gülme, üzerler seni kardeşim. O telefona bakarken öyle gülme.
Herhangi bir şeyim olsa ben böyle mi çıkıyorum ya? Değil oğlum, hiçbir şeyim yok.
Arkadaşlar e burada oturduk, yemeğimizi yedik, doydu karnımız. Saçım başım çok dağınık, bok gibiyim ama yapacak bir şey de yok kardeş. Kardeş. Neyse her neyse. Biz şimdi kahve içmeye gideceğiz ama nerede içeceğimizi bilmiyoruz. Yolda ben yeniden açacağım. Bakayım Kadıköy Street göstereyim az. Kadıköy Street. Bak bak bak. Beleş, beleş maç izleme taktiği bak. Arkadaşlar kahve içerken görüşürüz. Boş video çekmeyelim şimdi. Sıkıldınız zaten izleye izleye. Bunlar ne çekiyor dediğinizi duyar gibi. Neyse biz şurada kahve içeceğiz. Kahvede görüşürüz kahve. Ne konuşuyorsun ya? Geldik kahve içeceğiz arkadaşlar ya. Bir kahve olmuş zaten otuz beş lira para. Ne oldu? Sarıyı alacağız mı? Arkadaşlar göstereyim size de.
Bu araba. Yeni karavanla.
Karayella.
Ya Karaveli'yi nereden biliyorsun sen? Karaveli kim kanka?
Arkadaşlar selam. Çok kısa böldüm videoyu çünkü açıklama yapacağım. Şimdi reklam değil bak, reklam değil ha, videoyu sakın kapatma. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bu göstereceğim karavanı almadım çünkü iki yüz seksen beş binde biliyorduk, üç yüz doksan binde falan araba, kilometresiyle oynamışlar arabanın. Biz de kendimiz karavan yaptırmaya karar verdik. Şu anda videoyu editliyorum. Bir açıklama olmadığı için açıklama videosu çekin dedim aniden. Öyle yani arkadaşlar, kendimiz karavan yaptıracağız. Transporter T dört. Bakalım nasıl videolar gelecek. Yani sürprizli karavan videoları arkadaşlar.
Bu da söyleyip duruyor. Kim kanka?
Kim değil oğlum, model lan.
Model değil birader. Karaveli futbolcu.
Ayaktayken işte. Ayaktayken işte. Ayağa kalkamıyorum zaten. Şöyle kalıyorum.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Mest olacaksın amına.
Ne?
Kanka şimdi oraya bir tane ekran koyacağım. Laptopu bir koyacağım.
Of deme be.
İçeride şey yapacaksın.
Projeksiyon.
İçeride şeyini yapacaksın kanka.
Her şeyi yaparız buraya ya.
Video editini yapacaksın.
Aynen.
Müzik sistemi biraz.
Güzel.
Cübel koyacağım.
Doğuş bir şey söyleyeceğim.
He? Bas koyacağım, bas.
Bak ama samimi ol kanka.
Giysi dolabını da yukarı yaparız.
Bir şey soracağım bir dakika. Kanka o masanın altına böyle led falan koymayı düşündün mü? Kırmızı led. Ciddi ve samimi ol.
Olabilir.
<laughs>
Onu çok istedin değil mi?
Olabilir.
Kırmızı led.
Tuşu var ya, tuşu. Tuşa koyarız.
Kanka.
Masanın altı değil. Oturduğun yerin altına. Yani bacak şura kısmına.
Tamam aynen.
Şuna.
Şuraya, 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 şuraya.
Ha işte oraya. Doğuş'un istediği şeyler bunlar.
Şuraya lan, şuraya, şuraya.
Nereye? Ha, şuralara.
He.
Çok kötü bence.
Doğuş, Doğuş var ya kanka o.
Kırmızı koymayacaksın ki oğlum, renkli koyacaksın. Her rengi olacak işte. Mor olacak, kırmızı olacak.
Kumandan olacak değiştireceksin ha.
He, aynen.
Tam Doğuş diskoyu çevirir amına koyayım karavanı.
Bak. Şuralara diyor.
Disko yaparsın ya. Ya bir şey diyeceğim lan.
Çok hoşuma gitti benim ya. Ha.
Bu hani minibüste falan geçiyorlar ya Kadıköy'de.
Ha.
Son ses. Biz de mi öyle?
Biz de öyle yaparız. Yaparız.
He, yaparız aynen.
Neyse abi ya. Biz kahvemizi içip hala münakaşaya devam edelim abi. Ne yapalım abi? Neyse arkadaşlar. Ben birazdan açacağım tekrar.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kaptan! Oraya yanlış yere gidiyorsun kaptan. Bak Kadıköy yukarıdan tepe görüş. Kameraman çekebilirse Kadıköy'ü.
Bugün gezinti diyorsun ha, Kadıköy diyorsun.
Çok efkarlıyım aşırı derecede.
<laughs>
Gel şurada bir kilise var arkadaşlar. Kadıköy'de kilise var. Ermeni Kilisesi.
Alacağım mı? Alayım buradan.
Örterken kendi kalbimi <laughs> ağladım ben.
Sen nereden biliyorsun? A**ayım ya. Hiçbir bağlantısı yok bu, bu olayla ya.
O olay burada gerçekleşiyor biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Sen örterken benimle kalbini.
Arkadaşlar. La ya na parti. Nasıl şarkı? Şu anda arkadaşlar arabaya doğru ilerliyoruz. Kadıköy'de hala ritim çok yüksek. Hala çok tavan enerji.
Gebze F M.
Bitmiyor. Pazar günü ve enerji gerçekten doping seviyede. Sanki pumplanmış bir kas gibi. Şu anda herkes sokaklarda. Kadıköy'de asla yaşam bitmiyor. Gecenin hayatı, alkol muhabbetleri, çay kahve sohbet tatlı, her şey. Kadıköy'de her şey var.
Kadıköy'ün en heyecanlı caddesi. Pop Girls.
Sen burayı beğeniyorsun yani.
Bombacı mülayim. <laughs> İşte de.
Yaz bombacım
Nazi.
Hayır.
Bak, Bal Ligi'ndeki futbolcu. Nasıl? Bak.
Yürü. <laughs> Cihan.
Bal Ligi bal.
Dur, Cihan. Oğlum maçtan mı çıktın? Nereden geldin?
Gel sen yürü bakayım, Anıl daha iyi yürüyor arkadaşlar.
Akşam nargileye gideceğiz.
Ver.
Bal, Bal Ligi futbolcusu.
Yok lan sen daha iyi git. Bir de ben yapayım dur.
Çarpık yürüyeceksin.
Dur bir de ben yapayım dur.
Sen sanki yemiş gibi yürüyorsun kanka.
Hayır futbol, futbol oynayan benim amına koyayım ya.
Bu mu?
Eskişehir, eski huylarım kaldı şu anda.
Akşam nargileye gideceğiz baba ya.
Akşam banko maçtan sonra gideriz.
Nargile patlatacağız.
Banko.
Oğlum buradan bir çıkamadık lan. Yalla hadi gel go party party. Yaşasın hayat manifesto.
Wow. Kardeş nereye giremem?
Arkadaşlar arabaya geldik. Kadıköy'de hiçbir şey yapmadık ama olsun, bir karma video yapayım dedim. Video lazım.
Neler yaptık bir özet geç bir yerden. Şöyle alayım seni aynen.
Neler yaptık?
Gel şuraya geç. Tekrar, tekrar alayım burayı.
Neler yaptık arkadaşlar?
Ha şunun önü güzel. Evet Can bugün neler yaptık bir özet geç.
Kampa gittik. Eğlendik, güldük, eğlendik. Kendi aramızda eğlendik.
Etkinlikteydik yani anlayacağınız. Kadıköy kardeşlerimin yanına geldim. Karavan baktık ama o karavanı aldığımızda size göstereceğiz. Ona yaptık sürpriz karavan.
Sürpriz, sürpriz o.
Gördünüz fotoğraflarını ama sürpriz yine de. İçi dışı sürpriz. Kahve içtik, pilav yedik. Şimdi kapatıyoruz abi. Daha ne yapalım ya? Arkadaşlar abone
Olun.
emretmek yok. Abone olur musunuz arkadaşlar? Videoyu izleyip abone olmadığınızı görüyorum. Lütfen abone olun. C K F B Cihan Kaplan Fan Club. Fan Club. <laughs> C K F B. Evet. Arkadaşlar hoşça kalın.
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.